Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben İlhan. Arkadaşlar bugün günlük strafe'imizi atıyoruz. Şöyle ilk elden T olduk. Hop, adamlara engel falan açmayacağım. Sadece gelmelerini bekleyeceğim. Gelenlere bıçak atabilirsem bıçağımı atacağım. Aslında düşürsek mi ya adamları? Hop. Hadi düşmedi ya. Dur bakayım, buradan düşürebilir miyiz? Gelen vardır illaki. Yokmuş, adamları kaçırdık ya. Tamam, sıkıntı yok. Adamları burada bekleyelim. Tamam, geliyorlar zaten. Ya da şöyle ben yukarı çıkayım. Şu yukarı çıkayım, ben burada strafe'imi atayım. Hem server da az. Güzel F P S alıyorum. O yüzden de çok hızlanıyorum arkadaşlar. Ya da şöyle adamlara bakayım. Adamları gördükten sonra direkt strafe'e abanayım. Aynen. Bak şimdi beni fark etmeyecek burada. Çünkü çok seri strafe atacağım. Hop şöyle. Lan yanımdan geçti. Lan abi vuramadık. Şöyle önden önden çıkalım. Adam engel açacak. O yüzden şöyle yapalım. Buradan da buraya gidersek. Aa, yemem ben onu kardeş. Hop kapımızı açalım. Kapı açılırken strafe'imizi atalım ve şöyle çıkalım. Önümüzde biri var. Onu zaten silah alma yerinde yakalayacağım. Hop şuradan şurayı. Şuradan da şöyle yaparsak tamam, silahımızı aldık. Burada da arkadaşlar böyle susturucu bir silah var. Bunu da alabilirsiniz. Ben genelde bunu tercih ederim. Burada böyle direkt strafe'imizi ata ata adam yoksa direkt böyle merdiven atlayabiliriz arkadaşlar. Tamamdır. Arkamızdan gelen giden şu an yok. T gel buraya T. Tamamdır, adamı kestik, çok güzel. Base'de hızımızı kasalım. Adamlar da o sırada kapıyı açsın. Hop şuradan şöyle. Tam kapıyı açan yokmuş. Kapıyı yine biz açalım. Sıkıntı yok. Kapı açıldı ve ben eğilerek adamların yanından geçtim. Hop şuradan şöyle, buradan da buraya atlarsak tamamdır. Tekrardan silahımızı aldık. Hop şöyle. Burada tabii burası çok sıkıntı ya. Ne kadar hızlı olursan ol adamlar seni burada yakalıyor. Tamam, burada strafe bir sıfır öne geçer zaten. Gel kardeşim. Tamamdır. Bu sefer direkt çıkalım ya. Böyle base'te hız kasmaya gerek yok. Böyle hop adam engel açıyor. Tamam, o engeli yemem ben. Hop şuradan şöyle. Bak adam önde başladı. Ben onu ileride yakalayacağım mesela.
Hop tamamdır. Lan <laughs> bir dakika. Şöyle yapalım. Açıl susam açıl. Açıldı tamam. Lan havada paraşüt paraşüt bastım. Yanlışlıkla takıldım orada. Tamam, burada böyle strafe'imizi atalım. Hop çok güzel. Az önce üç yüz kırk F P S'i gördüm. Valla map karanlık güzel. F P S de güzel F P S veriyor. Bu adamı ben alırsam helal bana. Hop harbiden de ben aldım. Çok iyi ya. Şöyle Waste'e hızımızı alalım. Çok güzel. Hız kastık. Hop adam engel açıyor. Uf, yanından çok fena geçtim. Lan duvara vurdum kendimi. Bir dakika bir dakika. Şurada toparlarsak eğer. Tamam. Şöyle. Hop tamamdır. Burada işte değişik silahımızı alalım. Ve kapımızı açalım. Arkamızdan gelenler falan filan da var. Hop şöyle strafe'i abanalım abanalım abanalım. Lan adam <laughs> arkada mıydı? Lan ya. Hop şöyle. Bak, koş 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 koş. Ya bu arkadaş da güzel gidiyor sanki. C F G mi basıyor bu yoksa? Bakalım şöyle. Ha, adam C F G. Hop şöyle gidelim. Tamamdır. Kapımızı açalım ve içeri girelim. Bu arada oyunda bir tane C F G var. Şöyle strafe ata ata gidelim abi. T mi lan o? Harbiden T'ymiş. Tamamdır. T'yi böyle aldık. Çok güzel. Strafe'imizi atalım. Hop. Kapıyı açalım. Hop. Şuradan da şurayı. Tamamdır arkadaşlar. Lan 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 bir dakika. Adam bitiriyor. Tamam biz bitirdik. Sıkıntı yok.
Şimdi kapıyı açacak mısın? Tamam, ben açtım zaten. Gel buraya, gel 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 gel. Hop, adamı şöyle mis gibi alalım. Bizi vuramadı. Dönüp adamı da alırsak. Nice, çok güzel oldu. Şöyle tekrardan strafe atalım. Hop. Çok güzel. Map değişmez inşallah. Adam map değiştirir misin falan diyor da. Hop, buradan böyle süzülerek. Tamamdır. Bitirdik yine. Nah, bitirdik. <laughs> Kafamızı vurduk yine ya. Şöyle açalım bakalım kapıyı. Hop, böyle strafe ata ata. Arkadaşlar çapraz strafe'e alışmaya çalışıyorum. Bak, konuşamadım. Arkadaşlar çapraz
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Arkadaşlar çapraz strafe'e alışmaya çalışıyorum. Çünkü çapraz strafe çok hızlandıran bir strafe çeşidi. Ben zor olduğu için genelde tercih etmiyorum ama hop kankacım nereye saklanıyorsun sen? Al bakalım. Tamamdır, aldık onu. Şöyle tekrardan seri bir şekilde strafe atalım. Lan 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 <laughs> seri bir şekilde strafe atalım dedik de orada tuşları şaşırdık ve hızlı gidemedik. Açıl susam açıl. Tamamdır. Kapı açıldı. Biz geri planda kaldık. Adamlar arkadan yavaş yavaş bizi geçti. Burada böyle süzülelim. Yukarıda adamları kapıda yakalayacağız. Hop, şuradan şöyle pompalımızı alalım. Tamamdır. Kapıyı daha açan yok. Şuradan bu silahımızı alıp hadi bakalım. Ee, koş koş koş. Bize bir şey bir şey soracakmış da. Benim F P S beş yüz. Gel buraya, bıçakla alalım şunu. Şöyle tekrardan seri bir şekilde strafe atarak çıkalım. Lan ne seriymiş arkadaş. Seri bir şekilde seri bir şekilde diye diye kafanızı şişirdim sizin de. <laughs> Ama yani bu eğer deathrun falan oynuyorsanız bu olması gereken bir şey arkadaşlar. Seri bir şekilde çıkmanız lazım yani. Lan pompalıyla kırsak ya, elimize pompalı var, biz bıçak atıyoruz. Hop gel bakalım buraya. Player, player gel buraya. Tamamdır, yine biz aldık. Çok güzel. Barış hop, seni vuramadık. Şöyle arkadaşlar Base'de hız kasabilirsiniz. Çünkü daha kapı açık değil. Hop şuradan süzülerek kapıyı açalım. Ve buradan hızımızı aldıktan sonra bu şekilde buradan da buraya ve mis gibi tekrardan strafe'imizi attık. Tamamdır.
Kapının açılmasını bekleyelim. Gelen giden yok. Bir kişi geliyor. Tamam, T de buraya geldi. Adamı vuralım şöyle. Bıçak yiyorduk yalnız. Bıçağımızı atalım kafasına böyle. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.